Merhaba sevgili beşinci sınıf öğrencileri. Ben Bülbül Öğretmen. Eğitim kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere fen bilimleri dersinizden ikinci dönemin ikinci yazılı soru örneklerini anlatacağım. Bu soruların benzerleri sınavınızda çıkabilir. Hemen birinci sorudan başlayalım. Ayna yüzeyiyle otuz beş derece açı yapacak şekilde gönderilen ışının yansıma açısı kaç derecedir diyor. Şimdi bakın, yüzeyle arasında otuz beş derecelik açı var. Gelen ışın burada. Gelen ışın ile normal arasındaki açı kaç olur? İlk önce buna bakalım. İkisi beraber doksan olmalı. O zaman doksandan otuz beşi çıkardığımda hemen çıkarıyorum. sekizden üç çıktı beş. Yani burası elli beş derece. Yani gelme açısı elli beş. Bize kimi soruyor? Yansıma açısını. Yansıma açısıyla gelme açısı aynı olur. Yani şöyle diğer ışını da çizeyim. Yani yansıyan ışın bu şekilde ilerliyor. Burası yansıma açısı. Yani bize sorduğu yer burası. Gelme açısıyla yansıma açısı eşit olacağı için cevabımız elli beş derece oluyor. Yine yansıma açısıyla ayna arasındaki açıyı sorsaydı o da otuz beş ile aynı olacaktı. Ona da otuz beş derdik ama bizim cevabımız burada elli beş. İkinci soru. Çınar ilk devrede ikincisinde görüldüğü gibi bir değişiklik yapmıştır. Buna göre değişkenleri aşağıdaki ilgili bölüme yazınız diyor. Şimdi bakın, birinci devrede lambası var. Lamba yanıyor çünkü pil var, anahtar da kapalı. Ve sonra bir değişiklik yapıyor. Devreye bir tane daha pil ilave ediyor. İşte bu yaptığı değişikliğe biz bağımsız değişken diyoruz. Yani burada pil sayısı değişmiş. Buna e, bağımsız değişken diyoruz ve şurası pil sayısı. Bağımsız değişkenimiz pil sayısı. Peki Çınar neyi amaçlıyor burada? Yeni bir pil daha koyarak ampulün parlaklığı artıyor mu bunu görmek istiyor. İşte burada da ampulün parlaklığı bağımlı değişken oluyor. Yani pil sayısına bağlı olarak değişen bir şey. Biz buna bağımlı değişken diyoruz. Bağımlı değişken ampul parlaklığı. O zaman bunu yazalım. Peki kontrol değişkeni devrede değiştirilmeyen, dokunulmayan şey demektir. O da nedir? Lamba sayısı. Yani birinci devrede lamba bir taneydi, gene bir tane. Bu da kontrol değişkeni. Lamba sayısı diyoruz. Ya da ampul sayısı. Ben lamba diyorum ama eski tabirle. Evet, ampul sayısı. Hatta düzeltelim. Burada ampul yazdık. Buraya da ampul yazalım.
Şöyle çizelim. Ampul sayısı diyelim. Geldik üçüncü soruya. Sıvı haldeki bir saf maddenin zamanla sıcaklık değişim grafiği şekildeki gibidir. Bakın şurada grafik var. Tabloda verilen bilgiler ve grafiğe göre bu saf madde hangisidir? Bakın burada da maddeler verilmiş. Maddelerin kaynama sıcaklıkları verilmiş. Şimdi grafiğimizi inceleyelim. Bakın zaman içerisinde zaman ilerledikçe, yani ne olduğu önemli değil. Zaman ileriye doğru gittikçe sıcaklık da artmış. Ve belli bir noktaya geldiğinde sabit kalmış. Maddemiz sıvı halde olduğuna göre sıcaklık arttı arttı, ondan sonra belli bir yerde sabit halde kaldıysa o zaman buralarda bu kaynama sıcaklığıdır. Kaynamaya başlamıştır ve şu anda kaynama gerçekleşiyor. Peki kaç derecede kaynama gerçekleşiyor? Bakıyoruz elli altı derece. O zaman bizim maddemiz nedir? Tabloya baktığımızda aseton. O zaman cevabımız aseton, e, aseton olacak. Aseton yazıyoruz ve sorumuzu tamamladık. Dördüncü soru. Verilen düzenekte futbol topu perdeye doğru yaklaştırılırsa tam gölgenin boyu nasıl değişir? Futbol topu perdeye doğru giderse ışık kaynağından uzaklaşmış olur ve buradaki gölgenin boyu küçülür. O zaman ne yazacağız? Gölgenin boyu küçülür. Ben kısaca yazıyorum. Siz tabi sınavda güzel bir cümleyle yazarsınız. Beşinci soru. Yukarıda verilen elektrik devrelerindeki K, L ve M ampullerinin parlaklıklarını çoktan aza doğru sıralayınız diyor. Şimdi birinci devrede bir tane ampul var, iki tane pil var. Yani bu iki pilin gücü tamamen bu ampule gidiyor. Bu ampul oldukça parlak olur diğerlerine göre. Şimdi onları da göstereceğim. İkinci devrede iki tane ampul var ama sadece bir tane pil var. Yani bir tanecik pilin gücü bu iki ampule paylaştırılıyor. Son devremizde ise iki tane pil var ve iki tane ampul var. Yani bir ampule bir pilin gücü düşüyor. Bunu sayısal olarak da ifade edebiliriz. Mesela diyelim ki bir pilin gücü kırk. Burada ne oluyor bu ampulün gücü? O zaman iki tane kırk seksen oluyor. Şurada ise bir pil bir ampule düştüğü için bunun parlaklığı kırk oluyor. Bununki de kırk oluyor. Yani bu seksende bunlar yarısı kadar. Buradaki devrede ise bir pil iki ampule paylaştırıldığı için buradaki ampulün gücü yirmi oluyor. yirmi birim mesela. O zaman burada en parlak K harfi olur. Büyüktür diyorum. Sonra M ampulü olur ve en parlaklığı az olan L ampulü olur. Bu şekilde sıraya koyduk. Altıncı sorumuz.
Yandaki devrelerin altına ışık verir veya vermez diye yazınız diyor. Şimdi birinci devremiz A şıkkında. Bakın ampul var, pil var fakat anahtar açık. O zaman buradaki ampul şu anda ışık vermez. Vermez diyelim. Çünkü anahtarın kapalı olması lazım. Yani buradan e, enerjinin ulaşması lazım. Burası kopuk olduğu için, yani açık olduğu için ulaşmıyor. Ampul ışık vermez. B şıkkında ampul var. E, anahtar da kapalı fakat pil yok. Güç kaynağı yok. O zaman buradaki ampul yine ışık vermez. C şıkkına bakalım. Ampul var. E, anahtar kapalı. Piller de var. İki tane var hatta ama piller yanlış bağlanmış. Bakın artı eksi. Eksi artı. Bu yanlış. Çünkü piller artı eksi sonra artı eksi olmalıydı. Yani şöyle olmalıydı. Artı eksi. Şimdi iki eksi yan yana gelemez. O yüzden buradaki ampul de ışık vermez. Son devremize bakalım. Ampul var, anahtar kapalı, pil bir tane ve her şey normal. Buradaki ampul ışık verir. İşte bu şekilde tamamladık. Yedinci sorumuz. Uluabat Gölü'ndeki sazan balığı popülasyonu elli yıl önce birinci şekildeki gibidir. Bakın balıklar çok. Göldeki sazan balığı popülasyonu günümüzde ikinci şekildeki gibi değişim geçirmiştir. Bakın azalmış. Bu değişmenin oluşmasına neden olan üç olay yazınız. Bu değişim neden olmuş acaba? Balıklar neden azalmış olabilir? Birincisi sanayi atıkları göl sularına karışmış olabilir. İkincisi su ortamına havadan zehirli maddeler düşmüş olabilir. Balıkların ölümlerine sebep olmuş olabilir. Üçüncü olarak da istilacı başka bir balık türü göle gelmiştir, atılmıştır e, ve orada üremiştir ve buradaki sazan balıklarını yiyip yok etmiştir. Örnek vereyim, İsrail sazanı denen bir tür var mesela. O İsrail sazanı gerçekten istilacı bir balık. Diğer balıkların yavrularını yiyor ve onların azalmasına sebep oluyor. O zaman bu söylediklerimi sırasıyla hızlıca yazıyorum. Sekizinci sorumuz. Yanda iki yaşam alanına ait resimler görülmektedir. Orman yaşam alanı ve çöl yaşam alanı. Bu yaşam alanlarındaki biyoçeşitlilik hakkındaki ifadeleri doğru veya yanlış olarak belirleyiniz. Orman yaşam alanında yaşam şartları çöl yaşam alanına göre daha uygundur. Evet, doğru.
D yapalım. Bakın ormanda ne var? Akarsular var değil mi? Yeşil kısımlar var. Her şey uygun. Ama çölde su yok. Yeşillik yok yani. Canlılar için burada yaşamak daha zor. Orman yaşam alanındaki canlı çeşitliliği daha fazladır. Evet, burada daha çok çeşitli canlı yaşamaktadır. Çöl yaşam alanında sadece çöle dayanıklı canlılar yaşayabilir. Bu ifade de doğru. Orman yaşam alanındaki biyoçeşitlilik çöl yaşam alanından daha fazladır. Evet, bu da doğru. Orman yaşam alanındaki biyoçeşitliliğin fazla olmasının nedeni ormanda çok sayıda canlı yaşıyor olmasındandır. Nedeni bu değil. Bu yanlış ifade. Buradaki biyoçeşitliliğin fazla olması ormandaki yaşam alanının, yaşam şartlarının çöle göre daha uygun olması. Örneğin burası çok yağış alıyor, akarsular var, su var. Böylece etraf yeşillik oluyor. Yani hayvanların beslenebileceği yerler var. Dokuzuncu sorumuz. Verilen şekil üzerinde katı haldeki bir maddenin geçirebileceği hal değişimlerini yazınız diyor. Şimdi buradaki şekil üzerinde donma var, süblimleşme, yoğuşma ve erime. Bakın ne diyor? Katı halde bir madde. Katı haldeki bir madde ısı aldığında ne olur? Erime olur değil mi? O zaman erime olur. Başka? Katı haldeki madde doğrudan gaz hale geçebilir. Buna da biz ne diyoruz? Süblimleşme diyoruz. Bunu da yazalım. Şimdi katı haldeki madde donma olmaz. Zaten katı halde yani. Yoğuşma da olmaz. Çünkü yoğuşma gaz haldeki bir maddenin sıvı hale dönmesi oluyor. O yüzden biz burada sadece ikisini yazabiliriz. Diğer sorumuz onuncu soruya bakalım. Yanda K, L ve M kaplarında farklı miktardaki sular görseldeki gibi kaynama sıcaklığına kadar ısıtıldığında kaynama sıcaklıkları, bakın şu kelimelere dikkat edin. Kaynama sıcaklıkları arasındaki ilişki nasıl olur açıklayınız. Şimdi birinci kapta yüz gram su var, iki tane ısıtıcı var. Şimdi diyelim ki bunu ısıtmaya başladık. Hemen beş dakikada kaynamaya başladı. Şimdi su ne zaman kaynıyor? yüz derecede kaynıyor değil mi? yüz derece oldu ve kayna, şöyle santigrat derece diyelim ve kaynıyor. İkinci kaptaki su da yine ısıtıcıyla ısıtıldı. O da sekiz dakikada ama yüz derece olunca kaynadı gene. yüz derece olunca kaynıyor. Üçüncü kaptaki su da on dakika sürdü mesela ama o da yüz dereceye gelince kaynıyor. Yani burada kaynama sıcaklıkları arasındaki ilişki eşittir yani. Üçünün de kaynama esnasında sıcaklıkları eşittir. Şöyle olacak. K eşittir L, o da eşit M yazacaktım.
Yazamadım, düzeltiyorum. Evet. Bu şekilde yani K, L ve M maddeleri yüz derecede kaynadıkları için bize burada kaynama sıcaklıkları arasındaki ilişkiyi soruyor. on birinci soru. Bir ampul ve özdeş piller kullanılarak, özdeş demek yani eşit güçteki piller kullanılarak yapılan bir deneye ilişkin grafik yandadır. Bu grafiğe göre bir. Pil sayısı artarsa ampul parlaklığı artar. Bakalım pil sayısı evet bir tane, sonra iki tane olmuş, sonra üç tane. Ve piller arttıkça bakın parlaklık da artmaya başlamış değil mi? Burası da parlaklık yani. Yükselmiş. Bu doğru. Bağımsız değişken pil sayısıdır. E bu da doğru. Çünkü ne demiştik? Bir devrede neyi değiştiriyorsak burada pil sayısı değişmiş. O zaman bu doğru. Kontrol edilen değişken ampul parlaklığıdır. İşte bu yanlış. Çünkü burada ampul parlaklığı bağımlı değişken oluyor. Yani pil sayısı arttıkça ampulün parlaklığı artıyor. Pil sayısına göre bağımlı olan ampulün parlaklığıdır. Bu bağımlı değişkendir. Kontrol edilen değişken burada ampul sayısıdır. Ampulün parlaklığı değil yani. O zaman burada sadece bir ve iki numaralı ifadeler doğru. Bu şekilde yapmalıyız. Üçüncü ifade yanlış yazılmış. Son sorumuz. Ezgi engeli mumun önüne sırasıyla bir, iki, üç ve dört numaralı yerlere koyarak gölge boylarını gözlemlemiştir. Engel hangi numaralı konumdayken gölge boyu en uzundur diyor. Şimdi ilk önce bir numaraya koymuş, işte gölge boyuna bakmış. Sonra iki numaraya getirmiş, sonra üçe, sonra dörde getirmiş. Böyle konumlarını değiştirmiş. En uzun nerede olur? Işık kaynağının en yakın yerde olduğunda buradaki gölge en büyük olur. Yani dört numaralı konumdayken boyu en uzun olur, en büyük gölge olur. Hatta bunları sıralamak isterseniz büyükten küçüğe doğru dört, üç, iki ve bir olarak sıralayabilirsiniz. Yani bir numaralı konumdayken gölge boyu daha küçük olur. Böyle işte büyüyerek en büyük konumda dört numara olur. Umarım sizlere faydalı bir ders olmuştur. Her zaman olduğu gibi iyi çalışmalar, derslerinizde başarılar diliyorum. Başka derslerde görüşmek ümidiyle hoşça kalın.